Ne istiyorsunuz kızlar? Balonlarınız burada, istiyorsanız size verebilirim. Ne istiyorsunuz siz? Meme mi? Ha, siz emzik istiyorsunuz. Tamam. Bu kimin emziği? Adacığımın. Peki bu kimin emziği? Beylemciğimin. Al bakalım. Peki şu Spiderman'li kimin balonu? Kimin? Senin. Peki şu prensesli mi o? Prensesli. Kimin balonu? Senin balonun. Şimdi artık emziklerinizi geri alayım. Ama ağlamak yok. <laughs> Ağlamak yok. Ağlamak yok. Aa, yeter canım. Sürekli emzik mi emeceksin? Getir. Getir Ayşe. Alamadım bu büyük bebeden. Al bakalım, tamam. Geliyor, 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 geliyor. Kaçtı. Geliyor, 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 geliyor. Kaçtı. Geliyor, geliyor, geliyor. Aa, kaçamadı. <laughs> Kaçma. Balonum. Aa, o senin balonun değildi hani. <laughs> Adacığım. Tamam. Ada ama bak, Adanın balonunu götürdün oraya, dur. Gel bakalım güzel balon. Ay, örümcek adamlı. Ama bu bebek örümcek adam, biliyor musun? Al canım. Al bebek örümcek. Al canım, getir BEYLEM. BEYLEM, balonları buraya getir BEYLEM, kaçırma. Al canım, al, tamam. Al, alalım bebeğini, al canım. Şimdi yakalayalım BEYLEM.